Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdi Bor Şeker'le alakalı olarak detaylı olarak analizlerimizi yaptık. Şirket ne iş yapar? Ee, burada özet bilgileri de sizlere sunduk. Yatırımcı gruplarına tahsisat oranları. Ee, bununla alakalı puanımızı verdik. Kaç lot düşebileceğini hesapladık. Tüm bilgilerin yer aldığı video. Ee, yani bazı yerleri belki geçebilirsiniz ama e, tamamını izlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Çünkü içerisinde e, üstadımız e, finansal tabloları ve fiyat tespit raporunu sizlere özetliyor. Şirketin karlı olup olmadığını vesaire bunların hepsine detaylı olarak yer veriyor. O yüzden e, dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlerseniz sizin yararınıza, e, diğer yerleri isterseniz hızlandırabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Halka arz tarihi biliyorsunuz zaten yedi sekiz dokuz Şubat Çarşamba, Perşembe, Cuma dokuz altı arasında. İşlem kodu Borsa iki olarak geçecek. Bu arada halka arz kısmından alınacak. Bilginiz olsun. Halka arz edilecek lot yetmiş milyon. Halka arz büyüklüğü ise bir milyar sekiz yüz elli yedi milyon sekiz yüz bin. Ödeme şeklinde T bir ve T iki yok. Hisse fon ve mevduat blokajı var. yirmi altı lira elli dört kuruştan halka arz olacak. Gedik Yatırım Menkul Değerler Aracı Kurum yüzde yirmi iskonta, bir iskontosu var. Bireysel eşit dağıtım. Tahsisat oranlarına geldiğimizde yurt içi bireysele yüzde elli dokuz ayrılmıştı. kırk bir milyon üç yüz bin lot. Biraz bunu kötü bulmuştuk. Yani çok e, böyle olumlu yaklaşamadım. Yurt içi kurumsallara dağıtım yüzde otuz, yirmi bir milyon lot. Çalışanlara, çiftçi grubuna yüzde bir, yedi yüz bin lot. Yurt dışı kurumsala da yüzde on, yedi milyon lot dağıtılacak. Dağıtım yapılacak. E, halka arza belki yeni katılacak olanlar vardır ya da bunlar ne diye soranlar vardır. E, toplam yetmiş milyon lotu e, hepsini bize, yani bireysel dediğimiz bize vermiyorlar. Bunları dağıtıyorlar aralarında. Kurumsallara, kendi işte personellerine, çiftçilere vesaire bunlara dağıtılıyor. Bu, bu bunu ifade ediyor. Devam edelim. Hangi aracı kurumlardan talep yapılabilir? A bir Kapital, Ahlatçı, Acar, Alnus, Ata, Bizim, Burgan, Deniz Dinamik, Garanti, Global, Halk, İ C B C, İ N G Yatırım, Investas, Info, Integral, İş Yatırım, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Oyak, Phillip Kapital, Piramit, Şeker, Tacirler, Tera, Tribe, Turkish, Ünlü Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım, Finans, Ziraat'tan katılım yapabileceksiniz. Halka arz verip geliri ve kullanım yerinde ise G E S yatırımı ve entegrasyon ve modernizasyon yatırımları, gübre tesisi yatırımları yüzde elli ayrılmış, İşletme sermayesine yüzde kırk beş, Ar Ge faaliyetleri de yüzde beş olarak geçiyor. Güzel yatırımları var. Halka arz gelir ve kullanım yeri de gayet güzel. Önemli taahhütlerde, taahhütlerde fiyat istikrarı planlanıyor. Bir yıl boyunca bedelli bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacak. Şirket ortakları bir yıl boyunca pay satılımı yapmayacak demişler. Biraz şirketten bahsedelim. Kısa ve öz olarak Türkiye Şeker Fabrikaları, Türk Şeker bin dokuz yüz seksen üç yılında faaliyete e, kurulmuş. Niğde Bor Şeker Fabrikası iki bin on sekiz özelleştirme kapsamında D S L Yatırım ve Danışmanlık A Ş tarafından devralınmış. Mevcut kadronun önemli bir bölümü korunarak ve her sene yapılan yatırımlarla fabrikanın üretim kapasitesi ve kalitesi artırılarak şeker üretimine devam ediyor. Bor Şeker, Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuş. Bor Şeker Fabrikası iki bin on sekiz özelleştirme kapsamında D S L Yatırım ve Danışmanlık A Ş tarafından devralınmıştır. İstanbul Kuruluş Tarihi iki bin on altı. Finansal tablolar ve fiyat tespit raporunu Üstad özetleyecek. Şimdi onu dinleyelim, daha sonra devam edelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sizlere Bor Şeker'in finansal tablolarını ve fiyat tespit raporunu ben özetleyeceğim. Şöyle Bor Şeker'e baktığımızda Bor Şeker de aynen Kayseri Şeker gibi farklı bir e, bilanço dönemi izliyor. Ya aslında şirketin e, yıllık bilançosu Mart ayında bitiyor. E, onun da bilgisini verelim. Yani Mart ayında e, özel bir bilanço dönemi e, kullanıyor ve Mart ayında yıllık bilanço dönemi, yani ilk çeyrekte e, yıllık bilanço dönemi bitiyormuş gibi e, algılamanızı istiyorum. E, bilan, burada da finansal tablolara da bu gözle bakmanızı istiyorum. E, mesela burada hasılat tarafında iki bin yirmi iki yılının e, iki bin yirmi iki bölü üç dediğimiz aslında burası iki bin yirmi iki yılının tamamı. Onu da e, belirtmek isterim. Mesela iki bin yirmi iki yılı bölü üç, e, beş yüz elli dokuz milyon, iki bin yirmi iki yılının tamamında beş yüz elli dokuz milyon e, ciro yaparken mesela burası e, mesela iki bin yirmi iki üç aslında iki bin yirmi bir yılının tamamı. Onu da e, belirtmek isterim. iki bin yirmi bir yılında şirket beş yüz elli dokuz milyonluk bir ciro elde ederken iki bin yirmi üç yılında ise bir nokta altı milyarlık bir ciro elde etmiş. Oldukça da başarılı bir e, yükseliş var. iki bin yirmi iki yılı bölü dokuz aylıkta, yani aslında burası altı aylık oluyor. Burada ise altı yüz seksen altı milyonluk bir e, hasılat var. iki bin yirmi üç yılının e, iki bin yirmi üç yılında ise ilk altı ayında bir nokta iki milyarlık bir e, ciro var. Brüt kar tarafını burası anlaşıldı sanırım. Şimdi normal bir şekilde okuyacağım arkadaşlar. Yani şirketin e, kendisi e, halka arz izahnamesinde e, bize ilettiği şekilde okuyacağım. Mesela iki bin yirmi iki yılı üç çeyrek diyeceğim. Burada brüt kar tarafında iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrekte iki yüz sekiz milyonluk bir e, brüt kar varken iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ise yedi yüz altmış sekiz milyona yükselmiş. Yine dokuz aylık baktığımızda iki bin yirmi iki yılında dört yüz on milyondan dört yüz altmış beş milyona yükselmiş. Burada aslında e, brüt kar tarafında çok iyi bir artış söz konusuyken e, burada iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte çok da fazla artmamış gibi, neredeyse yüzde on beşlik bir artış söz konusu. Esas faaliyet karına baktığımızda iki bin yirmi iki yılı ilk çeyrekte yüz yetmiş milyon bir esas faaliyet karı varken iki bin yirmi iki yılı ilk dokuz ayında, e, düzeltiyorum, iki bin yirmi üç yılı ilk çeyrekte ise yedi yüz on dokuz milyon. Burası güzel artmış. iki bin yirmi iki yılı ilk dokuz ayda dört yüz milyonluk bir esas faaliyet karı varken iki bin yirmi üç yılı ilk dokuz ayda ise dört yüz elli dört milyona yükselmiş burası. Net kar tarafına bakalım. iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde yüz kırk sekiz milyonluk bir net kar varmış. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde ise beş yüz altmış sekiz milyona yükselmiş. Oldukça iyi bir, e, artış söz konusu. E, şöyle dokuz aylıklara baktığımızda ise üç yüz on üç milyondan, e, dört yüz seksen dört milyona yükselmiş. Burada da, e, bir artış söz konusu ama, e, yıllıkta bakın, e, yıl sonunda çok iyi bir, e, kar varken dokuz aylıkta öyle bir kar söz konusuydu. Bunun sebebi şu. E, önce onu söyleyelim. E, şimdi burada, e, şirketin ana faaliyet konusu şeker pancarı ekilmesi, e, dikilmesi ve hasat edilmesi ve buradan elde edilen şekerin, e, şeker pancarının şeker haline getirilerek satılması bir ürün, e, ortaya çıkıyor ve buradan doğacak işte küspesi falan bunların da satışından kaynaklı bir gelir var. Yani Mart ayında ekilen şeker pancarı işte Eylül, Ekim, Kasım gibi hasat ediliyor. Ve hasat edilen şeker pancarı da işte, e, Aralık, Ocak, Şubat gibi de satılıyor. Bakın şirketin aslında geliri son çeyrekte. Burada en büyük kar son çeyrekte oluyor ve yılı da bitiriyor şirket. Bu şekilde düşünmemiz lazım. O yüzden yıllıkta şirket muazzam bir ciro elde, kar ve ciroya ulaşıyor. F K oranı sekiz altmış iki oldukça makul. Gerçekten e, iskontolu bir fiyat. E, piyasa defter değeri iki yetmiş beş. Bu da çok güzel. Net borç da yok arkadaşlar. Net nakitte şirket. Onun da bilgisini vereyim. Fiyat tespit raporuna baktığımızda ise indirgenmiş nakit akışları yöntemine göre yüzde elli bir ağırlık kullanılmış. altı nokta altı milyarlık öz kaynak değeri bulunmuş. Piyasa yaklaşımı yurt içi benzer şirket çarpanlarına yüzde yirmi beşlik bir ağırlık verilmiş. Burada da altı nokta sekiz milyarlık bir öz kaynak değerine ulaşılmış. Piyasa yaklaşımı yurt dışı benzer şirket çarpanlarına da yüzde yirmi beşlik bir ağırlık vermiş. Burada da altı nokta dört milyarlık bir değer bulunmuş. Bakın üç tane yöntem kullanmış. Bu üç yöntemde birbirlerinden çok farklı bir yöntem değil. Bir tanesinde altı nokta altı, bir tanesinde altı nokta sekiz, diğerinde altı nokta dört. Birbirine o kadar yakın bir, e, değer bulunmuş ki bu da, e, bu şirketin değerlemesinin ne kadar doğru yapıldığını bize gösteriyor arkadaşlar.
Yine şirketin e, bunların üçünü toplayıp e, topladığımızda ise böldüğümüzde ne oluyor? altı nokta altı milyarlık bir değer çıkıyor. Buraya da yüzde yirmi halka arz iskontosu uygulanmış. E, burada da beş nokta üç milyarlık bir halka arz iskontolu öz kaynak değeri bulunmuş. Halka arz pay başına değeri yirmi altı lira elli dört kuruş. yüzde yirmi iskonto uygulandıktan sonra e, böyle bir e, değer bulunmuş. Bu da gayet fiyat makul. E, iskonto oranı da makul yüzde yirmi. E, hayırlı olsun diyelim. Ben e, şirketi beğendim arkadaşlar. Hem şirketin iskontosunu beğendim. Zaten Kayseri Şeker e, zaten biliyorsunuz e, borsada daha önceden halka açıktı. Aslında bunun muadili olan şirket Kayseri Şeker'di. Kayseri Şeker'le alakalı soru işareti ise buradan tekrardan söylemek isterim. Kayseri Şeker daha çok çok fazla kooperatif var. E, bu kooperatifler de e, burada biliyorsunuz yani e, yüz seksen gün boyunca veya bir yıl boyunca hisse satmama taahhütleri vardı ve o taahhüt doldu ve kooperatifler de artık işte e, Eskişehir Pancar Üreticileri Kooperatifi, Çorum Pan-, Pancar Üreticileri Kooperatifi, Tokat Pancar Üreticileri Kooperatifi. İşte bunlar da, bu kooperatifler de ellerinde bulunan hisseleri sattıkları için Kayseri Şeker'de de büyük bir baskı var ama e, baktığımızda Bor Şeker'de böyle bir durum söz konusu değil. En azından ben atlamadım hissem eğer. Peki arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi arkadaşlar yorumumuza gelecek olursak şirket tarım sektöründe faaliyet gösteriyor. O yüzden artı bir puan her zaman iyidir. Halka arzdan şirketin kasasına brüt bir milyar T L girmesinden dolayı artı bir puan, net herhalde yedi yüz küsürdü. Fiyat istikrarı planlanıyor otuz gün süre, artı bir puan. Yani fiyat istikrarını biliyorsunuz daha önce de e, yani hisse eksiye düştüğü zaman böyle alımlar giriyor falan ya. Halka arz sonrası F K oranı sekiz nokta altmış ikidir. Sektörün ortalamasının altında arkadaşlar, artı iki puan. F K oranı yani iyi bir e, F K'sı var. Halka arz gelirinin bir kısmını projelerde kullanacak olmasından dolayı artı bir puan. Şirketin net borcu bulunmuyor. Artı iki puan, gayet iyi. E, halka arz büyüklüğü bir nokta sekiz milyar büyüklüğünde. Yani nötr diyebiliriz. Ne yüksek, böyle çok yüksek ne de e, yani düşük değil zaten. Şirketin P D D D'si iki nokta yetmiş beş, şirket e, ile sektör ortalamasının altında. Bu da aynı şekilde F K ile orantılı olarak altında, artı bir puan. Devletin belirlediği pancar fiyatları ve Türk Şeker'in fiyat politikası eksi bir puan. Pancar şekeri kotası şirket için ek stok maliyeti oluşturuyor. Bu da eksi bir, eksi bir puan. Herkesin merak ettiği katılım endeksi. Katılım endeksine uygun arkadaşlar. E, Faiz hassasiyeti işte bu e, alakalı e, katılım endeksine uygundur. Halka arza verdiğimiz puan yedi. Fiyatı gayet makul. Halka arza katılacağız. Uzun vadeli bir yatırım kararı için şirketin yatırımlarını da takip ediyor olacağız arkadaşlar.
E, kapları atar. Belirli bir süre sonra işte halka arz ne oluyor? İlk böyle beş gün, altı gün, yedi gün, sekiz gün derken on on beş günde böyle bir oturduğu zaman kapları beklediğimizde uzun vadeli yatırım yapacak mıyız, yapmayacak mıyız, iyi bir kar elde edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bunları takip edeceğiz, bakacağız. Ona göre yatırım kararını alacağız. Evet, halka arza iki buçuk milyon yatırımcının katılacağını düşünüyoruz arkadaşlar. O da otuz lot yapar, yedi yüz kırk iki T L. Ee, benim param var, yani iki milyon da dokuz yüz yirmi sekiz liraya. Hadi diyelim ki daha düşük oldu. dokuz yüz yirmi sekiz lirayla dokuz yüz elli lirayla başvuru yapabilirsiniz. Ama tahmini e, son halka arzlardan sonra tabii ki tam bilemeyeceğiz ama e, Bor Şeker'e iki buçuk milyon yatırımcı katılacağını düşünüyoruz. O da yedi yüz kırk iki T L yapar. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Ee, diğer halka arzda hemen size videosunu atıp göndereceğiz Pasifik'le alakalı. Katılanlara bol kazançlar. Biz her zaman, e, her daim sizlere videoları paylaşıyor olacağız. Abone olarak destek verirseniz hepinize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.